Alamazsınız. Bunlarda yalan diz boyu.
Adıyaman'da havalimanı var mıydı? Biz yaptık, biz. Yaparsa, yaparsa o kadar. Ve havalimanı yoktu, bizimle geldi Muş'a. Üniversiteyi biz yaptık mı? Üniversiteyi kim yaptı Isparta'ya? Üniversiteyi Isparta'ya kim getirdi? Biz getirdik, biz. Karaelmas Üniversitesi'ni kim kurdu? 2007'de biz kurduk. Zonguldak'ta üniversite var mıydı? Yoktu. Kuracağız dedik ve kurduk. Ya biz geldik, Adnan Menderes Havalimanı'nı yaptık ya. Niye? Ya koskoca İzmir'e, Ege'nin incisi İzmir'e böyle bir havalimanı yakışmaz mıydı? Niye bizden öncekiler yapmadılar? Niye yapamadılar?
Ya biz gelmeden önce MR mı vardı, tomografi mi vardı, ultrasonografi mi vardı? Yok, yok, yok.
Yani her eve eğer buzdolabı giriyorsa elhamdülillah demek ki bir refah seviyesi var.
Sıkıntılı dönemler, 80 öncesini bahsediyorum. Ve bir gece işte yatak odamızın kapısına ufak bir pusula büyük kızım Esra asmış. Babacığım bir geceni de bize ayır. Duygulandım.
Ben 75 öğrencili sınıflarda okuduğum zaman o zaman tek partili dönemdi. Yani CHP'nin iktidarda olduğu dönemlerdi.
Yalan söylemek, gerçekleri çarpıtmak bunların tabii iliğine kadar işlemiş vaziyette.